Vekil edinmek bir tevhid eylemidir. Allah'a vekalet tevhid akidesiyle doğrudan alakalıdır. Vekil sadece Allah'tır. Kur'an'da baştan sona bu ismin veya bu isimden türetilmiş fiillerin görüldüğü her yerde vekalet Allah'a aittir, başkasına ait olamaz. Hazreti Peygamber'e ben vekil olamam dedirtilir. Kul ya eyyuhen nas kad ca'ekumul hakku min rabbikum femen ihteda fe innema yehtedî li nefsih ve men dalle fe innema yedillu aleyha ve ma ene aleyhim bivekil. İşte bunun gibi Yunus suresi yüz sekizinci ayet. De ki ey insanlık, Rabbinizden size artık bir hakikat gelmiştir. Kim hidayete erişirse kendisi için, kendi nefsi için hidayete erişmiş olur. Kim de dalalete saparsa kendi aleyhine sapmış olur. Ben size vekil değilim. Ne kadar net değil mi? Yani sapan kendi aleyhine, hidayete eren kendi lehine ermiş olur. Ben size vekil değilim. Yani ben sizi hidayete eriştiremem. Hidayete siz eriştirir, erişirsiniz. Bu tercihinizdir. Ben sadece iletirim. Bu kadar net. Bol keseden büyüklerine vekillik atfeden günümüzdekilere ne demeli? Rabbimiz nebisine bunu de diyor açıkça. Peki bugünkülere ne demeli? Rabbimizin ben vekil değilim dedirttiği açıkça peygamberi ortadayken, peygamber olmadığını söyleyip de vekil olma pozlarına girenlere ne demeli? Ben seni taşırım, sıratta cebimde geçersin, karşıda bir cübbemi sallarım, patır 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 dökülürsünüz. Ne demeli? Bizim efendiye intisap et, ahireti garantile. Ne? Vekil olsun. Bu bu değil mi? Bu bu değil mi? Neresini alalım şimdi? Nasıl izah edelim? Dolayısıyla bu ayeti hatırlatıp Allah'tan korkun. Titreyin.
Allah'a saygı duyun. Allah'ın hukukuna geçmeyin. Allah'tan rol çalmayın demekten başka elimizden bir şey gelmez.